Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bir tanesi güzel arkadaşlar. Bugün sizlere Ninjago çizgi filmdeki e, ilginç bir gizem var. Evet, herkes belki de şeyi bilirdir. Hani Omega vardı ya arkadaşlar, hani Ninjago çizgi filmde karanlıkların efendisi olarak geçen bir varlıktı. Ama bakarsanız o, Omega çok güçlü bir varlıktı. Peki bu nasıl yeniliyor? Hakikaten buna insanın aklı yok. İnsanların aklı hayali almaz. Çünkü Omega da çok güçlü. Ama nasıl oluyorsa Mystic'i nasıl nasılsa yenemiyor. Gerçekten çok sorular var arkadaşlar. Mystic Prime önü Warlord Omega'ya karşı. Yalnız benim anlamadığım şey Omega'nın Mystic'e karşı kapışmasından sonra arkadaşlar. Hayır, yani kapışmıyor aslında da Mystic'te şeyi ka- karşılaştırıyorlar Omega ile, ama buradaki ilginç bir detay var. Omega normalde kazanması lazım. Evet, çünkü ee, Overlord'dan güçlü, güçsüz. Ancak Omega da çok güçlü aslında. Ama Mystic nasıl kazanıyor? Hakikaten benim aklım hayalim almadı. İşte Mystic burada alıyor. Neden acaba? Benim aklım hayalim anlam- almadı bu arada. Şimdi soralım. Ninjago çizgi filmindeki e, bu Omega ile yani karanlıkların efendisiyle Mystic kapışıyor. Mystic kazanıyor. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Şimdi soralım. Arkadaşlar Omega Mystic'i yener bu arada ama buradaki videoda bir hata var arkadaşlar. Omega normalde kaybediyormuş gibi gösteriliyor ancak bana göre Mystic kaybeder. Çünkü hiçbir Ninjago karakteri birleşmeden hiçbir şekilde yenemedi.
şeyleri. Belki hatırlarsınız hikayesinde Ninjago'nun onuncu sezonunda, yani Spinjitzu'nun Ustaları bölümünü hatırlarsınız. Hayır, serisini yani. Serisinde orada bir tane karanlıkların efendisi şeyi çıkıyor. Omega çıkıyor bu arada. Ninjago'daki. Hem de Spinjitzu'nun Ustaları serisinde. Arkadaşlar Ninjago'da böyle bir detay var. Karanlıkların efendisi gerçekten çok güçlüydü. Peki nasıl yendiler? Ninjalar birleşti ve Spinjitzu üreterek onları yendi. Hem de Omega'ları. İşte ilginç detay bu. Normalde Omega'nın kazanması lazım. Burada Mystic kazanıyormuş. Öyle bir şey yok bu arada. Uniform, dur bakayım. Uniformu muydu o acaba? Bana göre Mystic kazanamaz bu arada. Şimdi Ninjago onuncu sezon herhalde. Dur bakayım kaçıncı sezondu hakikaten. Ha ha bu bölüm, evet evet bu bölüm. onuncu sezon. Bak, Karanlık Çöker adlı bir bölüm. Evet. Yalnız birinci bölümden geliyor. onuncu sezonu. Evet, yakalamışım. Kaçıncı bölümde bitiyordu bakalım. onuncu sezon son bölüm. Evet. Dur bakayım, dördüncü bölüm. He bak, dördüncü bölüm.
Ninjago'nun
Evet, bu Ninjago'nun şeyini daha çok sevdim. Bakın e, Yasak Spinjitzu'nun Ustaları serisinden birazcık daha iyi gibi. Ama Spin Spinjitzu'nun Ustaları serisi bana göre daha iyiydi. Yeni serisi de yine de iyi de ama bana göre Spinjitzu'nun Ustaları serisi hikaye olarak baktığım zaman daha iyi bu arada. Yenisi birazcık kötü. Şimdi e, yas- şey olmuş arkadaşlar. Oradayken e, şey olmuş arkadaşlar. Ne olmuş? E, oradayken tabii ki de yeni şeyinde ejderhaların yükselişi biraz saçma olmuş ama on altıncı sezondan sonra işleri batırmaya başladılar. on yedinci sezon ondan sonra o çıktıktan sonra arkadaşlar işte şeyler batmış yani. Yani Ninja burada batmış bana göre. Yani o kadar saçma ki on yedinci sezon. Ejderhaların Yükselişi serisi bu arada. Bana göre yani Ninjago'nun e, on altıncı sezona kadarki hali daha iyiydi bu arada. Ondan sonrasında batırmaya başladılar. Eski hali daha iyi bu arada. Hikaye bakımından. Lloyd Garmadon, Yeşil Ninja, yani bir sürü detaylar var. Ama Karanlıkların Efendisi gerçekten de yeniliyor. Bakın. Bu Lord Garmadon. Lloyd'un babası.
Geldi.
Omega'ya dönüşmeye çalışıyor ama gerçek karanlıkların efendisi onu yenmeye başlamıştı bile. Ama yendi de tabii de. Lord Garmadon'u. Bunlar male arkadaşlar bunlar maalesef birleşmek zorunda kalıyorlar. Spinjitzu üreterek.
Benim yangın Konuşmalıyız Jay.
Bu Spinjitzu'nun ustaları serisinde ama. İşte burada gelen hiçbir ninja artık yenemeyecekti. Peki nasıl yendiler? İşte arkadaşlar buradayken ne yaptılar? Spinjitzu'larını birleştirdiler.
Yoksa diyorum.
Buradayken arkadaşlar Lord Garmadon'da birçok ninja Spinjitzu üretip birleştirdiler ve karanlıkların efendisini yendiler. Ve artık karanlıkta yok olmaya başladı. İşte Omega aslında normalde çok güçlü bir karakter. Yani bana göre Mystic şey olarak kazanamaz ama zeka savaşında kazanabilir, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonraki, sonraki videolarda görüşmek üzere.